Çarın değeri kaç K? yirmi iki yirmi üç bin T L falan. on Raptor olsaydı fiyat artardı da dokuz Glev aldım. on A P fark var arada. Bir de on A P arada sekiz bin T L fark var. Bu çar fiyat performans çarı Allah aşkına bak. Warrior'ların çoğu Opal P'ye takar, örnek veriyorum. Mino takacağıma Warrior Earring takıca, takarım daha iyi diyen bile var mesela. Çünkü S T R şey defans vermiyor. Fiyat performans takısı Mino. Yani Opal'e P'ye göre. Fiyatı daha makul. Ak-, Akara Iron Belt. Bak Iron Belt. Sos değil. Iron Belt. Onun yerine S A S aldım. Tak çıkart yapıyorum arada. Draki D S S. S T R vermiyor. Bonusları düşük ama sadece ha, bol görev almış bu. Bol görev almış. Hızlı kesmem lazım bunu. Ton atamasın. Tamam, ton atamadı, öldü bu. K S M'sek çok iyi olur. sekseni gördünüz mü nasıl geliyor? Dur. Emre'nin gelişine bir tane daha karus ısmarlayacağım. Emre bu da senin. Hayırlı uğurlu olsun. Güzelce ye kardeşimizi. <laughs> Öldü. Bu da şirketten olsun. Teşekkürler. Bak şu, şu, şu okçu var ya. Niye biliyor musunuz? İşte bu yüzden. Cakan gelebilir misin sana zahmet? Teşekkürler. Öldüm bu arada, haberin olsun. Lan ne oldu orada? Bir şey oldu bak. Oha, nasıl on K'ydı lan o? Vallahi helal olsun. Güzel on K aldı adam. Ya da geç. Tamam neyse. Emre ona dalarken ben de buna dalayım. Murki Ank'la keser miyim seni? Aha. Yakalayacağım, yakalayacağım. Hadi, hadi, hadi. Rush dön, dön, döndü. Skill yok. Bilerek zehri beklettim. Bir tane bir tane de. altmışı fixleyeceğim şimdi. İkinci zehir skillini vuracağım. Sonra bir de altmışı fixleyeceğim. Üçüncü zehir skilliyle ölecek.
Kime gitti? Emre'ye gitti herhalde. Bir birleyelim ya. Kitleyim hala. Emre buna dalarsa tek atacak. Benden birlikte vurursa bak. Hem atak hem zehir. Bir de Emre de vuruyor ya. Of of eriyor yani adam. altmış skillini vuruyor. Kitlendi. Kitlendi, vur şimdi. Yardır. Arada kaldı, öldü. Bizim Emre kime dalıyor? Emre'de lag mı var? Sürekli duraksıyor içeri. Sıkıştı araya. Oo, araya aldık adamı. Sana bırakacağım. Dur zehirleyelim de zehri ölsün. Ankaralı Nick'in Ankaralı. Yemez. Nick'ini söylemeye yemezsin, anladın mı? İpten döndü. Görünmezlikten kaçtım ya. Allah'ın partinizde okçu mu var yok mu? Onu bir kararlaştırın bir. Kim vuruyor bana ya? Ha, arka parti gelmiş. Arkası gelmiş, bir dakika. Atak kırma yiyeceğim yüksek ihtimalle. Arkamdaki parti şu Priest'e dalsa keseceğiz de. Heh, şimdi öldü. K S yedik ama. yedi K health'tan başlayacağım V S'ye. Ve avantaja çevireceğim. G G's. Allah kimseye kul hakkı yemeyi de yedirmeyi de nasip etmesin. Şu an benim hakkıma giriyorsun. Hakkıma girdiğin için de hakkımı sana haram ediyorum. <clears throat> Ya varıyor. Bak beş K health'tan başladım, haberin olsun. Vay efendim. Bir dur, bir dakika bir durur musun varıyor? Bir dakika durur musun varıyor? Şimdi başlayabiliriz.
Bak şu adam beni gördü ama. Yok, görmemiş. Ramazan vur bakayım. <laughs> Helal. Sen bu sporu yaparsın lan Ramazan. Kesecek sanki ya uzaktan Ramazan. Allah daha çok versin kardeşim. Amin. Şakasına diyorum ya. Ramazan evet sendeyiz Ramazan. Önüne geç önüne. Önüne geç. Ben body block yaptım. Ben body block yapıyorum. Ramazan vur Ramazan. Health'imi doldurmam lazım. Ton atabilmem için. Z'ye geldi mi ton atma imkanı doğar sana. Yakalarsam bu saatten sonra ton atamazsın. Yani o S S şu yaratıklarda fazla işe yaramaz ki.
Oh, oh, oh. I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million reasons, we got this melody.